Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili koçlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet sevgili koçlarım, sizler için şöyle Nisan ayında kahve falı bakacağım, tarot bakacağım. Ondan sonrasında şöyle karşınızdan çekip gideceğim, bakayım aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz nasıl ilerleyecek, neler yaşayacaksınız Nisan ayı içerisinde, bununla alakalı sizlere fal açılımı yapacağım sevgili koçlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Bunlar binlerce, milyonlarca koç burcuna hitap ediyor. Hepiniz de uymayabilir. Hepiniz de ne bileyim gerçeğe dönüşmeyebilir sevgili arkadaşlar. En neti kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili koç burçları. Benden özel açılım isterseniz çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldızname gibi hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Benden özel açılım isteyen sevgili koç burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Evet, şimdi sevgili koç burçlarımız için şöyle Nisan ayında bakayım. Nisan ayı nasıl geçecek? İş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz, psikolojiniz nasıl olacak? Ne yönde ilerleyecek? Şöyle bir kahvemizi açalım bakalım. Bayağı bir kahvemiz de evet dağılmış durumda. Kader sizlere ne gösterecek? Şöyle bir bakalım. Çok kısmetlisiniz sevgili koçlar. Çok kısmetlisiniz efendim. Dışarıya taşmış bir vaziyette gördüğünüz gibi. Sevgili koçlar, çok kısmetlisiniz, beklemedesiniz. Evet, bekliyorsunuz ama kısmetlerinizi bekledi, beklentileriniz karşılanacak sizin. Artık ne bekliyorsanız, belki bir miras beklentiniz var sevgili koçlar. Olur ya, herhangi bir yerden kısmetle bekliyor olabilirsiniz. Artık ne bekliyorsanız veya mutlulukla bekliyor olabilirsiniz. Artık ben şu konuda mutlu olmak istiyorum dediğiniz hususlar olabilir sevgili arkadaşlarım. Tabii hayallerinizi bilemem, içinizden ne geçiyor bunları bilemeyebilirim. Neyi bekliyorsanız bir şekilde, hani yüzde yüz olmasa da bir şekilde kıyından köşesinden bir kısmet size doğru gelecek. Maddi olabilir, manevi olabilir, sevdiklerinizle alakalı olabilir. Beklentinizi karşılayacaksınız sevgili koçlar. Özellikle de burada koç bayanları daha ağırlıkta. Koç bayanları daha ağırlıkta. Neyi bekliyorsunuz? Belki yurt dışında sevdikleriniz var. Sevdiğiniz insan yurt dışında olabilir sevgili arkadaşım. Sevgili Koç burcu bayanı, yurt dışında sevdiğiniz olabilir, eşiniz olabilir veya sözlünüz, nişanlınız olabilir. Bir beklenti var sizde. Bu beklentiyi karşılayacak Nisan ayı baharın uyanmasıyla beklentiniz karşılanacak sizin. Güzel nazarı atmışsınız.
Nazarınızı atmışsınız da izi kalmış sizde. Mart ayının nazarını atmışsınız veya e, Ocak ayının, Şubat ayının nazarını atmış gibi görülüyorsunuz. Zaten ondan öncesi geride kalmış bir vaziyette nazarı atmışsınız da bir şekilde ister istemez bir negatif olarak sizde e, nasıl diyeyim izi kalmış. Hani sel gitmiş izi kalmış gibi bir vaziyet var. Yine tekrar okuyun kendinize sevgili koçlar, bay bayan hepinize söylüyorum. Çok güzel atmışsınız nazarı, ayağınıza taş takılmadan nazarı atmışsınız. Güzel, yollarınız temiz çıkmış. Yolunuz güzel, bir yolunuz var. Nisan ayı içerisinde bu yolculuk olabilir, yolculuk yapacak olabilirsiniz, taşınma olabilir veya sevdiğiniz birini ziyarete gitmek isteyebilirsiniz. Biraz üstü kapalı çıkmış, biraz sıkıntılı çıkmış ama fena değil. En azından adında S harfi olanlar, C harfi olanlar, evet adında S harfi, C harfi, F harfi olanlar, F harfi biraz sıkıntılı çıkmış burada sevgili koçlar. Adında F harfi olanlar biraz yatay bir vaziyette çıkmış, sıkıntılı çıkmışlar ama az kalmış. Hani derler ya, ramak kaldı. Az kalmış. Sıkıntınız her neyse uzaktan alacak verecek davalarınız olabilir. Artık her neyse geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Ben nerede hata yaptım diyeceksiniz sevgili koç burçları. Bir şekilde adında F harfi olanlar, V harfi olanlar hani hatalarını ne bileyim nereden ne yanlış yaptım da ben bu hale geldim gibi sorgulamanın ardından bir feraha erme durumları var. Yani şöyle söyleyeyim, bir buçuk ay kadar beklemeleri lazım. E harfi de aynı şekliyle bir buçuk ay sonrasında tam böyle yaza girerken size güzel bir enerji gelecek. Bir mutluluk kapınızı çalacak sizin sevgili koç burçları. Bu harftekiler V, F, E harfleri. Bunlar evet, bu harfteki arkadaşlarımız evet güzel bir mutluluk kapınızı çalacak. Bir şekilde yüzde elli olabilir, yüzde kırk olabilir, yüzde yetmiş olabilir. Hiç fark etmiyor sevgili arkadaşlarım. Bir mutluluk kapınızı çalacak sizin. Kısmetlisiniz. Yani şöyle söyleyeyim, Nisan ayında aşk hayatınız bayağı bir canlılık yaşayacak sizin. Kısmetlisiniz, kısmetler uzanacak size eğer bekarsanız, hayatınızda nasıl diyeyim partner yok ise sevgili koçlar, partnerler yolunuza çıkacak. Çok fırsatlar yakalayacaksınız. Değişimlere uğrayacaksınız. Hakikaten aile içi güzel mutluluk size doğru uzanacak. Bir mutluluk kapınızı çalacak, yani bir şekilde maddi ya da manevi bir mutluluk kapınızı çalacak sizin. Sağlık olarak bakıldığında sağlığınız fena değil. Sadece bir koronaya dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Sağlığınız fena değil. Biraz böyle diz ağrısı da çekebilirsiniz. Biraz iki büklüm çıkmış olanlar var. Diz çökmüş olan koç burçlarını görüyorum burada. Diz ağrılarınız olabilir. Eklem ağrıları olabilir. Bir de koronaya dikkat ettiğiniz takdirde iş hayatınız fena değil. İş hayatında tahriplerden arınmak isteyeceksiniz.
Tahripleri, sıkıntıları geride bırakmak isteyeceksiniz. Bununla alakalı mücadeleler sizi bekliyor Nisan ayı içerisinde. Tam böyle yaza girerken güzel bir iş hayatıyla yaz mevsimine girmek isteyecek sevgili koç burçları. Onun dışında aşk hayatınızda iyi, küslerinizde çok barışlar çıkmış sizin sevgili koç burçları. Küslerinizde barışlarınız var, fena değil. En azından yani o kadar güzel ki hatta dostluk ilişkileriniz bile iyi gidecek sizin Nisan ayı içerisinde. Gülleriniz size doğru dönüş yapmış, dostluk ilişkileriniz dahi güzel yönlü ilerleyecek. Bir mutluluk kapınızı çalacak, hiç merak etmeyin baharın gelmesiyle. Evet, şöyle bir de tabağa bakalım. Sevgili koçları tabakta ne bekliyor? Evet, tabakta geçmişten bugüne şöyle bir gösterebilirim sevgili arkadaşlarım. Hem aile içini bize gösterir tabak, hem de dış dünyadan bizim hayatımıza girecek olan etkenlerden bize söz eder. Evet, dış dünyadan sıkıntı var. İç dünyada aile içi ferahlık meydana gelirken dış dünyanın sıkıntıları bakın çevre kısımda. Çevre kısımda yani düşmanınız aile içinde değil dış dünyada. Yanlış anlaşılmasın, komşu olabilir sevgili arkadaşlarım. Komşu olabilir, iş yerinde arkadaşlarınız olabilir, tanıdığınız bazı kesim çevre olabilir. Düşmanlarınız daha çok sizin ayağınıza taş takmaya çalışan tipler dış dünyada, evinizin, hanenizin dışında, hanenizin dışında evet akraba gibi tipler vesaire, bunlar çevrenizi sarmış durumda. Güç yapacaksınız. Aile içi güç gelecek size. Çünkü aile içinde çıkmış aslan, güç yapma durumunuz var. Biraz murada, murada ermeniz biraz zaman alabilir. Çünkü dış dünyanın etkileri sizin murat ağaçlarınızın çevresini sarmış durumda. Yani tam olarak siz mücadele vereceksiniz. İçsel olarak mutluluğa ermek için, içsel olarak aile içi çocuklarınızla birlikte mutlu olmak için birçok sıkıntıyı atmayı başaracaksınız. Fakat dış dünyada evet sıkıntılar devam ediyor. Güç yapacaksınız. Aile içi güç sizi bekliyor. Şöyle bir bakalım. Nisan ayı içerisinde bu gücünüz veya elinize geçecek olan mutluluk sizi nereye kadar getirecek? Uzun vadeli gidecek mi? Evet, biraz duraksama var. Biraz duraksama var. Ters istikametten bakıyorum tabağın altına sevgili arkadaşlarım. Evet, hmm, evet uzun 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 uzuna gitmiyor. Yani iyi değerlendirmeniz lazım. Elinize geçecek şansları kısa kaldı sevgili arkadaşlarım. Bakın burada uzaması lazım. Uzun uzuya gitmesi lazım. Şurada takıldı kaldı, gitmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, Nisan ayı içerisinde yaşayacaksınız mutlulukları. Nisan'ın mutluluğunu sizler E, Nisan Mayıs ayına taşıyamayacaksınız örneğin. Uzun uzun bir şekilde gitmesi lazımdı. Kısa kaldı, takıldı kaldı orada. Yani Nisan ayı içerisinde yaşayacaksınız mutlulukları sevgili koç burçları. Yani bir şekilde ne bileyim sabırlı olmanız lazım ki bakın burada da destenin altı da aynı şekliyle gösteriyor. Sabırlı olduğunuz takdirde çok şeyleri elde edeceksiniz demektir. Uzun vadeli taşıyabilirsiniz. İş hayatında değişimler geliyor sizlere. Evet, değişimler ve geçmişi örtüyü çekeceksiniz sevgili koçlar. Güzellikler gelecek iş hayatınıza. Bahar mevsimi size iyi gelecek. Aşk hayatınızda arayış içine girebilirsiniz. Sizi arayabilirler sevgili koçlar. Arayış içinde sessizliğe çekilebilirsiniz. Huzur arayışı içinde olabilirsiniz. Ardından da uzun vadeli planlarla mutlu aşk, muradı bekleyeceksiniz sevgili koçlar. Muradınızı bekleyeceksiniz. Evet. Sağlıkta da evet güzel, sağlıkta da güneş gibi parlama durumlarınız var. Sağlık açısından biraz soğuk algınlıklarına dikkat. Bahar mevsiminde hava dönüşümü sizi çarpabilir. Onlara dikkat edeceksiniz. Biraz önünüzü görememe gibi durumlarınız olabilir. Hani ben neden böyle oldum? Arayış içine girebilirsiniz. Ardından da köklü kuruluş, sağlığı, sıhhati kendinize çekeceksiniz. Sevgili koç burçları, evet bir şeyleri değiştireceksiniz hayatınızda. Güven kazanacaksınız. Bir şeyleri hayatınızda değiştirerek güven kazanma durumlarınız var sevgili koç burçları. Evet diyor melekler. Nisan ayı içerisinde size bir şey sorulduğunda veya herhangi bir şey yöneltildiğinde kalbindeki sorunun cevabı evetmiş sevgili Koç burcu. Evet diyecekmişsiniz. Gönül rahatlığıyla evet diyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bu açılımımızın da sonuna geldik. Bunlar tabii ki genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldızname gibi. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Evet, benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.